Şöyle bir yardımcı olun arkadaşlar.
Kalk canım kalk. Kalk. Tatlı yavrum. Kalk canım kalk. Kalk artık yeter. Yeter kalk. Kalk canım. Seni biz böyle mi yolladık Kalk canım kalk.
Derin bir üzüntüyle birlikte beraberiz. Çok değerli nikah memuru arkadaşımızı kaybetmenin verdiği derin üzüntüyü hep birlikte yaşıyoruz. Ben başta eşi ve çocuklarına, yakınlarına, sevenlerine, Karadeniz Ereğli Belediyesi'nde çalışan mesai arkadaşlarına, kendini seven Ereğli halkı adına burada bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Acısını hep beraber paylaşıyoruz. İnşallah mekanı cennet olur. Bir sürü kardeşimizin, çocuklarımızın hayatlarını birleştirdi. Fakat yine de kendisi de bir hayat kurtarmak için orada hayatını kaybetti.
Şüphesiz ki o mümin kimseler başlarına ölüm geldiği zaman biz Allah'tan geldik, Allah'a döneriz derler. Suda boğulanların şehit oldukları, şehit mertebesinde sayılacakları hükmü vardır. Cenab-ı Mevla inşallah kendisini şüheda mertebesinde eylesin. Hatta onun bir özelliği sadece suya yüzmek için girmiş olması değil, hepinizin çok iyi bildiği gibi Urfa'dan bir öğrencimiz şehrimize, üniversiteye gelmiş. Orada ayağı kayıp suya düştüğü için onu kurtarmak için can siperhane üzerindeki elbisesiyle suya dalmış ve onu kurtarmak için canını şehit etmiştir, canını vermiştir. Bu bir kahramanlıktır. Cenab-ı Mevla kahramanlığıyla şüheda mertebesini birleştirsin ve kendisini şehitlerin arasında komşu eylesin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbel alemin. Küllü nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Merhum Şerafettin abimizi de huzuruna kabul eden sensin. Ya Rabbi kendisini şüheda mertebesinde eyle. El Fatiha. Merhuma dünyalık hak ve hukuk alanındaki haklarınızı helal ettiniz mi? Akrabalık, komşuluk, arkadaşlık, dostluk, bütün haklarınız dahil olmak üzere merhuma dünyalık hak ve hukuk alanındaki bütün haklarınızı helal ettiniz mi?
Koridor yapalım. Tamam, koridor yapın bak, koridor yap şöyle. Tamam, yavaş yavaş.